Merhaba, İlk ve Acil Yardım Bölümü Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na bağlı iki yıllık bir ön lisans programıdır. E, bu programdan mezun olan öğrencilerimiz paramedik ya da diğer adıyla acil tıp teknisyeni unvanı alırlar. Kısaca görev tanımından söz edecek olursak, hastanın hastane dışında ilk müdahalesini gerçekleştiren ve hastaneye naklinde hastanın yanında bulunan, hastayı mümkün olan en iyi sağlık seviyesinde hastaneye teslim eden bir meslek örgütüdür. Kısaca derslerinden söz etmek istiyorum. Özellikle pratik uygulamanın çok yoğun olduğu bölümlerden biri. Acil yardım, ilk yardım, ambulans içi eğitimler, simülasyonla maket üzerinde eğitimler ve dört ayrı hastanede uygulama şansı buldukları staj uygulamalarıyla oldukça geniş bir perspektifte uygulama alanları mevcut. Bunun yanında anatomi, fizyoloji, farmakoloji, acil ilaç uygulamaları gibi teorik dersleri de mevcut. Bu alandan mezun olan öğrencilerimizin kısaca çalışma alanlarından söz etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında acil ve ambulans hizmetlerinde görev alabilmekteler. Yine yüz on iki komuta merkezlerinde, ayrıca AFAD ve UMKE gibi profesyonel donanımlı merkezlerde de görev alabilmekteler. Bu bölümü seçen öğrencilerimiz gerçekten çok güçlü, alanda deneyimli bir akademik kadrodan eğitim alma şansı elde etmiş olacaklar. Hepinizi bekliyoruz.